Herkese selamlar. yirmi sekiz Şubat Cuma günü Balık burcunun dokuz derecesinde yaşayacağımız yeni ayı anlatmak için sizlerle bir araya geldik. Öncelikle videoya başlamadan önce bir önceki videolara verdiğiniz geri dönüşlerden dolayı çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmamaya devam edelim lütfen. Bunlar tamamen benim motivasyon kaynaklarım olduğunu belirtmek isterim. Şimdi yirmi sekiz Şubat Cuma günü Balık burcunun dokuz derecesinde bir yeni ay yaşayacağız. Ay ve Güneş'in yan yana gelmesiyle birlikte gerçekleşen bu göksel olayda her birimizin hayatının farklı alanlarında yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Balık burcu etkisiyle birlikte pek tabii sezgisel hareket edebilme motivasyonumuz oldukça fazla yüksek olurken duygusal hassasiyetlerimizin de daha fazla arttığı bir dönemi işaret ediyor. Bu etkiyle birlikte affetme enerjisinin oldukça fazla yüksek olduğu bir döneme adım attığımızı söyleyebilirim. Kırgınlıkların daha çok barışma eğiliminde olabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Ancak şuna dikkat etmek lazım. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi gereğinden fazla iyimser davranışların günün sonunda hayal kırıklığını beraberinde getirebilme potansiyellerinin olduğunu unutmamakta fayda var diyebilirim. Sezgisel hareket ederken burada hani mantığımızı da aslında devrede tutmaya özen göstermemiz her birimiz için ayrıca önem kazanacağını belirtmek istiyorum. Hayallerimize daha çok sarılabileceğimiz, hayallerimizi gerçekleştirmek için aslında arka planda, bazılarımız ise ön planda hazırlıklar yapmaya başladığı ve yaptığı hazırlıkları artık insanlarla paylaşmaya hazır olduğunu düşündüğü bir etkinin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Yeni ay etkisiyle birlikte her birimizin hayatında yeni başlangıçlar söz konusu olurken pek tabii kolektif alanda da yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Haritanın üçüncü evinde gerçekleşiyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu etkiyle birlikte eğitim görülen yerlerle alakalı konularda yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Sosyal medya, basın yayınla alakalı konularda yeni adımlar atılabilir genel kolektif alanda. Ve burada baktığımız zaman bireysel hayatlarımızda da kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, yakın çevremizle alakalı kırgınlıklar varsa bu kırgınlıkların iyileşmesine yönelik adımların atılabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Yine global alanda gazlar, denizler, okyanuslarla alakalı konuların oldukça fazla gündemde olabileceği bir yeni ay aşamasındayız. Ve burada baktığımız zaman havanın daha soğuk, nemli ve yağışlı geçebilme potansiyellerinin de oldukça fazla yüksek olduğunu söyleyebilirim. Global alanda hapishaneler, kapalı alanlar, hastanelerle alakalı konularda yeni kararlar alınıp yeni adımların atılabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Hastanelerle alakalı yeni başlangıçların yapılması, belki yeni e, hastane veya hapishanelerin açılmasıyla alakalı global alanda etkiler ön planda olabilir. Haritanın üçüncü evinde gerçekleşmesiyle birlikte pek tabii ticari konularla alakalı da global alanda devletlerin yeni kararlarının alınması potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter İkizler Burcu'nda ve yeni aya açısal anlamda zorlu açıyla eşlik ediyor diyebilirim. Burada kontrolümüz dışında gelişen konuların gereğinden fazla büyüyebilme potansiyellerinin olabileceğini veya duygusal hassasiyetlerin gereğinden fazla büyüyebilme potansiyellerinin olduğunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Pek tabii duygusal hassasiyetler veya affetme enerjisinin de gereğinden fazla büyüyebilme potansiyellerinin oldukça fazla yüksek olduğunu belirtebilirim. Burada baktığımız zaman şimdi Mars yirmi dört Şubat itibariyle geri hareketini sonlandırdı ve bu yeni ay anında hızını kazanmaya çalışan bir aslında Mars var burada ve hızını kaybetmeye başlayan bir Venüs var. Venüs Retrosu'na doğru adım atıyoruz. Venüs Retro'nun tüm detaylarını kanalda bahsettim. Kanalı ziyaret edebilirsiniz. Hem Venüs'ün durağan konumlarda olduğu hem de Mars'ın durağan konumlarda olacağı bu yeni ay etkisinde elbette yeni başlangıçlar yapmaya hevesli olabiliriz. Ancak gökyüzünde bu kadar durağan bir konumların, durağan enerjinin olabileceğini göz önünde bulundurarak adım atmamız oldukça fazla önem kazanıyor. Sanki böyle başlatacağımız işlerde enerjimizi ve motivasyonumuzu istediğimiz kadar toparlayamayabiliriz. Veya işte finansal konular, ikili ilişkilerle alakalı yeni bir başlangıç ise bu. Buradan da yine istediğimiz verimi almak için ekstra mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Mars hızını on Mart itibariyle toparlarken Venüs retro hareketini iki Mart'ta tam anlamıyla başlatacak Koç burcunda. Bu etkileri göz önünde bulundurarak hayatlarımızda yeni başlangıçlara adımlar atmamız oldukça faydalı olabilir. Yeni başlangıçlar için daha çok retroların gökyüzünde artık sonlandığı on üç Nisan sonrasını değerlendirmek her birimiz için daha faydalı olabilir. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Balık burcundaki yeni ay etkisiyle birlikte elbette bilinçaltımıza attığımız konuların oldukça fazla ön planda olabilme potansiyelleri söz konusu. Haliyle yoğun rüyalar görebilme potansiyellerimiz ön planda olurken yorgunluk hassasiyetleri, ödem gibi durumlar söz konusu olabilir. Ayrıca fiziksel anlamda da ayaklarla alakalı bazı hassasiyetler ön planda olabilirken ayak ağrıları, huzursuz ayak sendromu gibi etkilerle karşılaşabiliriz. Yaratıcılık ve ilham sahibi olabilme potansiyellerimiz Balık burcu enerjisiyle birlikte oldukça fazla ön planda. Sanatsal çalışmalara yönelebileceğimiz gibi spiritüel alanlara da yönelebilme potansiyellerimiz oldukça fazla yüksek görünüyor. Meditasyon yapmak, yoga yapmak, ibadet etmek bu dönemde ruhumuzu oldukça fazla besleyebilecek etkenlerden olabilir. Yaratıcı projelere yönelebiliriz veya devam eden projelerimiz varsa bu projelerimizde daha yaratıcı olabilme, ilham edinebilme potansiyellerimiz oldukça fazla ön planda olabilir. Bireysel anlamda Balık burcunda gerçekleşen yeni ay etkisiyle birlikte kontrolümüz dışında gelişen konularla ilgilenmek durumunda kalırken bu kontrolümüz dışında gelişen konuların büyümesiyle birlikte duygusal hassasiyetlerin oldukça fazla artabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Mümkün olduğu kadar gereğinden fazla iyimser davranışlardan, fazla hayalci davranışlardan uzak durmaya özen göstermekte fayda var. Fazla hayalci davranışlar günün sonunda hayal kırıklığına uğramamıza sebebiyet verebilir. Bu konulara özen göstermek gerekiyor. Ayrıca bağımlılıklarla alakalı konular da hem bireysel hayatlarımızda hem de global alanda ön planda olabilir. Mümkün olduğu kadar hani burada belki kötü bir alışkanlığımız vardır. Bu kötü alışkanlığı sonlandırmaya yönelik de adımlar atabilme potansiyellerimiz oldukça yüksek. Belki burada e, gerek psikolojik bir destek alabilmek, gerekse doktorlarımızdan destekler almak Bu dönemde oldukça faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Bir dönemin sona ermesini bizlere anlatıyor. Zodyak sıralamasında son burçta gerçekleşen yeni ay etkisi. Bu yeni ay etkisiyle birlikte de hayatlarımızda artık bitirmek istediğimiz, son vermek istediğimiz konulara yönelebiliriz. Bunlar da özellikle bağımlılıklar veya hani artık bizi gerek fiziksel gerek psikolojik olarak bize iyi gelmeyen konulardan uzaklaşmak, bir sonlandırma potansiyellerimizi ön plana çıkartabiliriz. Şifa arayışında olabileceğimiz bu yeni ay etkisiyle birlikte bilinçaltımıza attığımız konuları iyileştirme motivasyonumuz oldukça fazla yüksek olabilir dedik. Bir yandan da hani ilham ediniyoruz, hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz veya böyle yeni hayaller oluşumuna doğru ilerliyoruz. Bu dönemde belki hani not almak, günlük tutmak, hayallerimizi yazıya dökmek oldukça destekleyici etkileri içerisinde barındırabilir. Şimdi sizleri daha fazla bekletmiyorum ve tüm burçlara göre etkilerine geçelim. Koç ve yükselen koçlar, bu dönemde sizler için biraz daha arka planda zaman geçirebileceğiniz bir dönemi işaret ediyor. Ruhsal anlamda içinize attığınız, bilinçaltınıza attığınız duygular varsa bu duygularla yüzleşebilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek görünüyor. Bu yüzleşmeler etkisiyle birlikte duygusal hassasiyetlerin artabilme potansiyelleri de oldukça yüksek. Bu dönemde mümkün olduğu kadar meditasyon yapmak, yoga yapmak sizler için oldukça destekleyici etkileri içerisinde barındırıyor. Sizler için biraz daha geri plana çekilmek gereken bir dönemi işaret ederken geleceğe yönelik hedefleriniz, idealleriniz için aslında arka planda hazırlıklar yapabilirsiniz. Ee, belki hani bu dönemde arka planda yaptığınız hazırlıklar veya yarım kalan projeler varsa bu projeleri tamamlamaya yönelik ilham sahibi olabileceğiniz gelişmelerle de karşılaşabilme potansiyelleriniz oldukça yüksek. Çalışma hayatınızda veya kardeşlerle alakalı konularda kontrolünüz dışında gelişen konularla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sakinliğinizi korumanız sizler için oldukça önem kazanıyor diyebilirim. Bilinçaltınıza attığınız konular aynı zamanda rüyalarla da gün yüzüne çıkabilir. Bu dönemde yoğun rüyalar görebilme veya kendinizi daha yorgun hissedebilme potansiyelleriniz oldukça yüksek. Gerek ruhsal anlamda gerekse fiziksel anlamda sağlık kontrollerinizi ihmal etmemeniz gereken bir süreçten geçtiğinizi işaret ediyor. Bağışıklık sistemiyle alakalı bazı hassasiyetler veya ayaklarla alakalı huzursuz ayak sendromu gibi hassasiyetler söz konusu olabilir. Mümkün olduğu kadar sağlığınıza özen göstermeniz sizler için önemli. Dinlenmeye daha çok zaman ayırabilirsiniz. Ruhsal anlamda size iyi gelebilecek alanlara yönelmek için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Sizden gizlenen konularla yüzleşebileceğiniz bu etkide gereğinden fazla iyimser davranışlarda bulunduğunuz konular varsa eğer ki bunlardan kaynaklı da hayal kırıklıkları yaşayabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek olduğunu söyleyebilirim. Boğa ve yükselen boğalar, sizlerin hayata dair umut ettiği konular, kariyerinin getirileri ve arkadaş ortamlarınız, bağlı olduğunuz kalabalık grupları anlatan alanda gerçekleşiyor. Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu etkiyle birlikte yeni kalabalık ortamlara dahil olabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek görünüyor. Bu etkiyle birlikte yeni kalabalık ortamlara dahil olma potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek görünüyor. Dernek, vakıf gibi kolektife yardım sağlayabileceğiniz grup çalışmalarına dahil olabilirsiniz.
Aynı zamanda kariyer hayatınızda da grup projelerine katılım sağlayabilir ve buradaki projeleri geliştirmeye yönelik ilham sahibi olabilirsiniz. Pek tabii arkadaşlar alanında da etkisini gösterebilecek bu yeni ay etkisiyle birlikte yeni arkadaş gruplarına dahil olabilirsiniz veya sizin arkadaş gruplarınıza yeni kişilerin katılım sağlayabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek görünüyor. Arkadaşlarınıza karşı daha iyimser bir bakış açısında olabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek. Diyelim ki bir arkadaşınızla kırgınlık yaşadınız. Bu kırgınlık belki geçmişten de geliyor olabilir. Çünkü gökyüzünde oldukça geçmişe atıfta bulunan gezegenler var. Bu etkiyle birlikte de belki bu kırgınlıkları iyileştirmeye yönelik, daha affetmeye yönelik bir enerjinin de sizler için oldukça ön planda olduğunu söyleyebilirim. Bu tabii ki de gerek sizin arkadaşlarınıza karşı gerekse arkadaşlarınızın size karşı daha iyimser bir bakış açısında olabilme potansiyellerini öne çıkartıyor. Ancak burada mümkün olduğu kadar gereğinden fazla iyimser davranışlardan uzak durmakta fayda var. Fazla iyimser davranışlar gün sonunda kurban pozisyonuna düşmenize sebebiyet verebilir. Buna özen göstermeniz sizler için oldukça önemli. Aynı zamanda hayallerinizi geliştirmeye yönelik atılımlarda bulunabilirsiniz. Belki bazılarınız için yeni bir ilham sahibi olmakla birlikte yeni hayallerin oluşması hali söz konusu olabilir. Hayallerinizi hayata geçirmeye yönelik atılımlarda bulunabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek. Belki bazılarınız hayallerinden finansal kazanç elde etmeye yönelik atılımlarda da bulunabilir. Ancak gökyüzünde durağan konumda gezegenler olduğu için bu tarz atılımlarda mümkün olduğu kadar tedbirli olmak, bilen kişilerden destekler almak sizler için oldukça önemli. Aynı zamanda kariyerinizden elde ettiğiniz kazançlarla alakalı yeni baştan, yeni başlangıçların da olabilme potansiyelleri oldukça ön planda gibi görünüyor. Belki bazılarınız için maaş artışı, prim gibi hak edişler olabileceği gibi bazılarınız belki kendi işini yapıyordur. Bir süredir buradan bir hak ettiği kazancı elde edememiştir. Bununla alakalı yeni adımlar atabilme potansiyellerini ön plana çıkartabilir. Bir kapanma sürecini bizlere anlatırken Balık burcundaki yeni ay ile birlikte hem yeni ay hem de son burçta gerçekleşmesiyle artık size iyi gelmeyen gerek arkadaş ortamlarınızdan gerekse belki bazı umut ettiğiniz konular sizleri gerçeklik dışına çıkartıyordur. Bunları artık sonlandırma zamanında geldiğinin bilincinde olma dönemini işaret ettiğini söyleyebilirim bu yeni ay. İkizler ve yükselen ikizler sizlerin kariyer hayatını, toplumsal statüsünü, hayatındaki hedeflerini anlatan noktada gerçekleşiyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu yeni ay etkisiyle birlikte kariyer hayatınızda önemli farkındalıklar yaşayabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek. Bazılarınız kariyerini geliştirmeye yönelik ilham sahibi olabileceği durumlarla karşılaşabilirler. Bazılarınız devam eden işinde terfi, ünvan alabileceği gibi bazılarınız ise ya tamam artık yeter, bu iş yeri bana hizmet etmiyor, ben de bu iş yerine iyi hizmet edemiyorum, içime sinmiyor, artık benim ayrılma zamanım geldi bakış açısına geçebilme potansiyelleri oldukça fazla ön planda. Ancak bu tarz majör adımlar için mümkün olduğu kadar on üç Nisan sonrasını değerlendirmekte fayda var. Ha bekleyemiyorsanız on üç Nisan'ı mümkün olduğu kadar iyi araştırmak, bilir kişilerden destekler almak sizler için oldukça önemli diyebilirim. Bazılarınız için iş fırsatlarının karşına çıkabilme potansiyelleri söz konusu. Belki de hayallerinizdeki işle alakalı Bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Belki o iş yerinden iş teklifi alabilme potansiyelleriniz ön plana çıkarken bazılarınız ise hayallerini kariyere dönüştürebilme adımları atabilme potansiyellerini içerisinde barındırıyor. Pek tabii toplumsal statüyle alakalı konuların da sizler için ön planda olabileceği bu yeni ay etkisinde evlilik, boşanma gibi gündemlerin ön plana çıkabilme potansiyelleri söz konusu. Tabii bazılarınız hani evlilikte artık problemleri çözememişlerdir. Artık burada kurban pozisyonu enerjisi ön plandadır. Artık ayrılma kararı alabilir. Ancak uzun süreli ilişkilerde problemlerin çözülmesiyle birlikte evlilik yolunda atılımlarda bulunabilirsiniz. Evli olanlar için ise toplumsal statüyü değiştirmeye yönelik ebeveyn olmayla alakalı gelişmeler de söz konusu olabilir. Ancak gerek kariyer hayatınızda gerekse toplumsal statünüzle alakalı konularda fazla hayalci olmamaya, fazla iyimser bir bakış açısında bulunmamaya özen göstermeniz sizler için önem kazanıyor diyebilirim. Sezgilerinize daha çok güvenmeniz gereken aslında bir süreci de işaret ediyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Yengeç ve yükselen yengeçler, sizlerin hayata dair umut ettiği konular, eşin akrabaları, sizin akrabalarınız, uzaklar, yabancı ülkelerle alakalı konuları anlatan alanda gerçekleşiyor yeni ay. Bu etkiyle birlikte hayata bakış açınızda değişimler söz konusu olabilir. Belki bazılarınız kolektife fayda sağlayabileceği yeni fikirler üretebilme potansiyellerini ön plana çıkartabilirler. Ruhsal anlamda size gelişiminizde destek verebilecek alanlara yönelebilme potansiyelleriniz oldukça yüksek. Belki bazılarınız bu dönemde gerek kendini geliştirebilecek, gerekse kariyer hayatına destek olabilecek eğitimlere dahil olabilir. Bu eğitimlerle birlikte pek tabii ön planda olabilme potansiyelleriniz de e, söz konusu diyebilirim. Vize, pasaport gibi yurt dışıyla bağlantılı işleriniz varsa bunlarla alakalı da yeni başlangıçların yaşanma potansiyelleri oldukça yüksek görünüyor. Evli olanlar için eşin ticari anlaşmaları, ticari girişimleriyle alakalı gelişmelerde yaşanabilme potansiyelleri oldukça fazla ön planda diyebilirim. Varsa eğer ki hukuksal konular, bunlarla alakalı da gelişmelerin yaşanması, yeni atılımların atılma potansiyelleri söz konusu. Gerek sizin akrabalarınız gerekse evli olanlar için eşin akrabalarıyla yaşanan kırgınlıklar varsa bu kırgınlıkların daha iyimser bir bakış açısıyla birlikte çözümlenebilme potansiyeli, affetme enerjisinin ön planda olma potansiyeli oldukça yüksek diyebilirim. Burada daha çok sezgilerinizle hareket edebilme potansiyelleriniz söz konusu. Sezgilerinize güvenerek hayallerinize yön verebilme potansiyelleriniz de oldukça ön planda diyebilirim. Aslan ve yükselen aslanlar, sizler için finansal konuları anlatan alanda gerçekleşiyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Ortaklı işler yapıyorsanız ortaklarınızdan elde ettiğiniz kazançlarla alakalı yeni gelişmelerin yaşanabilme potansiyelleri söz konusu. Belki burada ortaklardan hani gizlenmiş, saklanmış bazı konular varsa bunların gün yüzüne çıkabilme hali de oldukça ön planda görünüyor. Belki daha iyimser bir bakış açısında olabilirken bu dönemde harcamalarınız da fazla iyimser olarak etkisini gösterebilir.
Bu etkiyle birlikte de borçların artabilme potansiyelleri söz konusu. Kredi, kredi kartı, sigorta gibi konularla alakalı bazı hassasiyetlerin yaşanabilme potansiyelleri söz konusu olabilir. Belki bir kredi bekliyorsunuzdur. Bu krediyle alakalı yeni adımlar atabilirsiniz. Belki bir yere yatırım yapacaksınızdır. Bundan kaynaklı yeni bir kredinin çekilebilmesi, yeni bir borca girilmesi hali söz konusu olabilir. Belki bazılarınız ortaklı iş ve yatırım faaliyetlerine de yönelmekle alakalı girişimlerde bulunabilir. Aynı zamanda evli olanlar için eşin gelir kaynaklarına dair gelişmelerle karşılaşabilme potansiyellerinizin de söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ancak dediğim gibi finansal konularda gereğinden fazla iyimser bir bakış açısı, hayalci davranışlar günün sonunda finansal konularda problemlere sebebiyet verebilir. Aynı zamanda operasyonel süreçleri de anlatan bu alan etkisiyle birlikte belki sürüncemede kalan bir operasyonel süreç vardır. Bununla alakalı adımlar atabilme potansiyelleriniz oldukça yüksek diyebilirim. Gerek sizin gerek ailenizin sağlığıyla alakalı konularda e, mümkün olduğu kadar tedbirli adımlar atılması, doktor kontrollerinin ihmal edilmemesinin önem kazandığını belirtmek istiyorum. Burası aynı zamanda hayata dair korkularınızı anlatan, bilinçaltınızı anlatan alanı bizlere işaret ederken mümkün olduğu kadar en derin duygularınızla yüzleşebileceğiniz bu etkide sizleri ruhsal anlamda besleyebilecek, ruhsal anlamda iyi gelebilecek alanlara yönelmeniz oldukça destekleyici etkileri içerisinde barındırıyor. Başak ve yükselen Başaklar, sizler için bu yeni ay etkisiyle birlikte ikili ilişkiler ve ortaklı işlere dair konular oldukça ön planda. İkili ilişkilerinizde yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. İlişkiniz yoksa elbette ki bu etkiyle birlikte yeni ilişki adımlarına yelken açabilme potansiyelleriniz söz konusu diyebilirim. Ancak gökyüzünde durağan etkilerde gezegenler olduğu için yeni ilişki atılımlarında çok daha tedbirli adımlar atmakta fayda var. Devam eden ilişkinizde e, burada artık tamam mı devam mı enerjisi söz konusu olabilir. Belki ilişkinizde yaşanılan bir kırgınlık varsa bu kırgınlığın affedilmesine yönelik adımların atılabilme potansiyelleri oldukça yüksek. Belki bazılarınız bu dönemde ilişkinin sorumluluğunu alarak geleceğe yönelik evlilikle alakalı adımlar atabilmesi veya ailelerin tanışmasıyla alakalı adımların atılabilme potansiyellerini de ön plana çıkartabilir. Partnerinizle olan duygusal bağlarınızı daha derinleştirmeye yönelik motivasyonunuz da oldukça artıyor. Partnerinize karşı daha duygularınızı ifade edebilme potansiyelleriniz oldukça yüksek. Bu etkiyle birlikte pek tabii hani duygusal hassasiyetlerin de artabilme potansiyelleri, ilişkide romantik rüzgarların daha yoğun bir şekilde esebilme potansiyelleri de söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ancak gereğinden fazla iyimser davranışlar gerek romantik ilişkilerinizde gerekse tüm ikili ilişkilerinizde hayal kırıklığına uğramanıza sebebiyet verebilir. Günün sonunda ben kurban pozisyonuna düştüm dememek için mümkün olduğu kadar fazla hayalci ve fazla iyimser olmamaya, aşırılığa kaçmamaya özen göstermeniz oldukça önemli diyebilirim. Ortaklı iş ve yatırımlara dair konuların da sizler için ön planda olabileceği bu etkide belki bazılarınız yeni ortaklı iş veya yatırım faaliyetlerine yönelmekle alakalı girişimlerde bulunabilir. Ancak Venüs sizlerin ortaklı kazançlarını anlatan alanda durağan bir konumda. Bu etkiden kaynaklı da mümkün olduğu kadar daha tedbirli adımlar atarak ortaklı iş ve yatırımlara yönelmeniz Sizler için oldukça faydalı olabilir. Terazi ve yükselen teraziler sizlerin çalışma hayatını, günlük rutinlerini ve sağlığını anlatan alanda gerçekleşiyor yaşayacağımız yeni ay. Bu yeni ay etkisiyle birlikte çalışma ortamınızda yeni gelişmelerin yaşanabilme potansiyelleri oldukça fazla yüksek diyebilirim. Belki çalışma ortamınızda kırgınlık yaşadığınız bazı arkadaşlarınız vardır. Bu arkadaşlarla daha affetme eğiliminde olarak adımlar atabilme potansiyelleriniz oldukça yüksek. Pek tabii bu adımlar sizin tarafınızdan olabileceği gibi karşı taraftan da olabilme durumları söz konusu diyebilirim. İş hayatınızı geliştirmeye yönelik ilham sahibi olabileceğiniz durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Belki burada bazı projeler vardır. Bu projeleri tamamlamaya yönelik ilham edinebilme potansiyelleriniz oldukça yüksek görünüyor. Günlük rutinlerinize daha yoğun bir şekilde odaklanabilirsiniz. Ancak burada unutkanlıklar, halsizlikler, ayaklarla alakalı bazı hassasiyetler yaşanabilme potansiyelleri söz konusu diyebilirim. Mümkün olduğu kadar gerek fiziksel gerek ruhsal sağlığınızı ihmal etmemekte fayda var. Çünkü çalışmıyorsanız da bu dönemde yeni iş başvurularında bulunabilme veya başvurduğunuz işlerden geri dönüşler alabilme potansiyellerinizin de oldukça ön planda olduğunu bize gösteriyor. Sezgilerinizle hareket etmek isteyebileceğiniz bu etkiyle birlikte çalışmalarınızda veya yeni iş girişimlerinizde de sezgilerinize daha çok güvenmeniz sizler için destekleyici olabilir. Ancak fazla hayalci ve fazla iyimser bir bakış açısından mümkün olduğu kadar uzak durmak da bu dönemde sizler için oldukça fayda sağlayabilir. Ayrıca evcil hayvanlarla alakalı konular da sizler için ön planda. Evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızla daha yoğun bir şekilde ilgilenmeniz gereken bir süreci işaret ediyor. Eğer evcil hayvanınız yoksa bu dönemde belki de bir evcil hayvan sahiplenmeyle alakalı adımlar atabilirsiniz. Çünkü kolektife fayda sağlayabilecek adımlar atma motivasyonumuz bu yeni ay ile birlikte oldukça ön planda. Akrep ve yükselen akrepler sizlerin aşk hayatını, hobilerini, yeteneklerini, hayattan keyif aldığı konuları anlatan alanda gerçekleşiyor. Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu yeni ay etkisiyle birlikte devam eden bir ilişkiniz varsa ve bu ilişkide bazı kırgınlıklar, alınganlıklar veya küslükler varsa bunların iyileşmesine yönelik affetme enerjisinin oldukça fazla yüksek olduğu bir etki söz konusu. İlişkinizde romantik rüzgarların esebilme potansiyelleri de oldukça ön planda görünüyor. Ha ilişkiniz yoksa da bu dönemde yeni bir ilişki başlatmaya yönelik adımlar atabilirsiniz. Daha romantik, daha ayakları yerden kesilmiş veya işte pembe gözlüklerle baktığınız bir ilişkiye yelken açabilme potansiyelleriniz yüksek. Ancak gerçeklikten kopmamak, fazla hayalci olmamak sizler için oldukça fazla önem kazanıyor diyebilirim. Günün sonunda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Gökyüzünde de bu kadar durağan konumda gezegenler varken ilişkiler arenası daha tedbirli olmanız sizler için önem kazanıyor. Ayrıca hobilerinizi, yeteneklerinizi geliştirmeye yönelik ilham sahibi olabileceğiniz durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Belki bazılarınız sanatsal faaliyetlere yönelebilir veya spiritüel konulara yönelmekle alakalı atılımlarda bulunabilirsiniz. Bunlar hem yeteneklerinizi geliştirebileceği gibi hem de ruhsal anlamda sizi besleyebilecek konuları içerisinde barındırıyor. Çocuğu olanlar için çocukla alakalı geleceğe yönelik kararların alınması hali ön planda olurken çocuğun mümkün olduğu kadar bağışıklık sistemiyle alakalı hassasiyetlere karşı tedbirli olmakta fayda var. Ayrıca bebek bekleyenler için ise bu dönemde belki bazı sağlık kontrollerinin yapılması veya bazı gelişmelerle karşılaşabilme potansiyellerinizin de söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Yay ve yükselen yaylar sizlerin evini, ailesini, yuvasını anlatan alanda ve atalardan size aktarılan kodlarla alakalı konuları anlatan, yani en derin bilinçaltınızı anlatan alanda gerçekleşiyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu yeni ayla birlikte evinizde yeni dekorasyon değişimleri yapabilirsiniz. Ancak mümkün olduğu kadar majör değişimlerden uzak durmaya gayret göstermenizi tavsiye ederim. Venüs'ün durağan olduğu bu günlerde. Çünkü istediğiniz verimi almakta güçlük çekebilirsiniz. Ancak ufak tefek değişiklikler ruhsal anlamda sizi besleyebilme potansiyellerini içerisinde barındırıyor. Ailenize yeni kişilerin katılabilme potansiyellerinin oldukça fazla yüksek olabileceği bu dönemde evlilikle veya aileye bir bebek gelmesiyle alakalı yeni gelişmelerin yaşanabilme potansiyelleri oldukça yüksek. Ayrıca bu dönemde uzun süreli bir ilişkiniz varsa ilişkinizle alakalı evlilik yolunda adımlar da atabilme potansiyellerinizin ön planda olduğunu söyleyebilirim. Taşınma gündemleri sizler için ön plana çıkabilir. Yeni bir eve yerleşme, belki şehir değişikliği veya hani şehir içinde ev değişikliği yaşayabilme potansiyelleriniz söz konusu diyebilirim. Ancak mümkün olduğu kadar bu taşınma süreçlerinde çok daha tedbirli adımlar atmanızda fayda var. Fazla hayalci bir şekilde belki bir eve geçmek veya fazla hayalci adımların atılması günün sonunda hayal kırıklığına sebebiyet verebilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Eğitim, evlilik, kariyer gibi sebeplerden kaynaklı taşınma süreçleriyle alakalı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Belki ailenizde bir problem yaşadınız. Bu, bu problemleri affetmeye yönelik iyimser bir bakış açısı benimseyebilme potansiyelleriniz de oldukça fazla yüksek görünüyor. En derin bilinçaltınızı anlatan konuları içerisinde barındıran bu alan etkisiyle birlikte belki bazılarınız işte hani bilinçaltı terapileri veya hani meditasyon, yoga gibi alanlara yönelerek bilinçaltına attığı konuları iyileştirmeye yönelik atılımlarda bulunabilir. Oğlak ve yükselen oğlaklar sizlerin kardeşlerini, kuzenlerini, yakın çevresini, eğitim hayatını, kısa yolculuklarını anlatan alanda gerçekleşiyor Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Bu yeni ay etkisiyle birlikte kardeşleriniz, kuzenleriniz veya komşularınızla yaşadığınız bazı kırgınlıklar varsa bu kırgınlıkların iyileşmesine yönelik adımlar atılabilir. Belki bu kırgınlıkları affetmeye yönelik adımlar atabilirsiniz veya siz bir kırgınlığa sebebiyet verdiyseniz bu kırgınlığın karşı taraf tarafından affedilebilme potansiyelleri oldukça ön planda olduğunu söyleyebilirim. Bakış açınızı değiştirebilme potansiyelleriniz, iletişim tarzınızı değiştirebilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek olurken daha iyimser bir iletişim tarzı benimseyebilme potansiyellerinizin de oldukça ön planda olduğunu söyleyebilirim. Gerek kendinizi geliştirmek, gerekse kariyer hayatınızı geliştirmeye yönelik yeni eğitimlere katılabilme durumlarınız söz konusu olabilir. Belki de bazılarınız için hayal Hayallerini gerçekleştirmeye yönelik atılabilecek eğitim adımlarıyla alakalı gelişmeler söz konusu olabilir. Kısa yolculuklara çıkabilirsiniz bu dönemde. Ruhunuza iyi gelebilecek, ruhunuzu besleyebilecek alanlara seyahatler edebilirsiniz. Özellikle suyun olduğu alanlara seyahatlerle alakalı adımlar atabilirsiniz. Ticari iş ve imzaların da gündeminizde olabileceği bu etkide belki de hayallerinizi gerçekleştirmeye yönelik bazılarınız yeni imzalar, yeni anlaşmalar yapabilme potansiyelleri söz konusu olabilir. İmza ve anlaşma süreçlerinde gökyüzünde durağan gezegenlerin olabileceği bu etkide mümkün olduğu kadar bilir kişilerden destekler almanız sizler için önem kazanabilir. Kova ve yükselen kovalar sizler için finansal konuları anlatan alanda gerçekleşiyor. Balık burcundaki yaşayacağımız yeni ay. Gelir kaynaklarınızı arttırmaya yönelik yeni adımlar atabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek. Belki bazılarınız yeteneklerini geliştirerek yeteneklerinden finansal kazanç elde etmeye yönelik atılımlarda bulunabilir. Belki bazılarınız burada hayallerini gerçekleştirmeye yönelik yatırımlar yapmaya adımlar atabilirler. Ancak durağan etkilerin oldukça fazla ön planda olduğu bu gökyüzü altında mümkün olduğu kadar tedbirli adımlar atmanızda, bilir kişilerden destekler almanızda fayda olduğunu söyleyebilirim. Kandırılma, dolandırılma, aldanma gibi etkilere karşı da tedbirli olmanız gerekebilir finansal konularda. Fazla iyimser harcamalar günün sonunda bütçenizde zorlu etkilere sebebiyet verebilir. Mümkün olduğu kadar tedbirli harcamalar yapmanızda fayda var. Devam eden gelir kaynaklarınızda belki maaş artışı, prim gibi gelişmelerle de karşılaşabilme potansiyelleriniz oldukça fazla yüksek görünüyor. Bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin açıldığını işaret eden bu yeni ay etkisiyle birlikte belki de bazılarınız iş değişikliğiyle birlikte gelir kaynaklarında değişimlere yelken açabilme durumlarını ön plana çıkartabilir. Maddi olduğu kadar manevi değerlerin de gündeminizde olabileceği bu yeni ay etkisiyle birlikte ben kimin yanında ne kadar değerliyim, benim duygularıma ne kadar değer veriliyor veya işte benim için kimlerin duyguları çok daha fazla önem kazanıyor bakış açısına geçebilme potansiyellerinizle birlikte artık size iyi gelmeyen, duygularınızı beslemeyen kişilerle aranıza sınırlar koymanız gerekebilecek bir yeni ay etkisinden geçtiğinizi söyleyebilirim. Balık ve yükselen balıklar sizlerin burcunda gerçekleşiyor. Yaşayacağımız yeni ay dış görünüşünüz, tarzınız, hayattaki öncelik verdiğiniz konular ve ikili ilişkilerinizle alakalı konuları gündeminize getiriyor. Haliyle bu etkiyle birlikte dış görünüşünüze ve tarzınıza yenilikler deneyimlemek isteyebilirsiniz. Ancak Venüs'ün durağan olduğu bu konumlarda majör değişimlerden uzak durmanız sizler için daha destekleyici olabilir. Hayallerinizi gerçekleştirmeye yönelik atılımlarda bulunabilir ve yeni adımlar atma motivasyonunuz oldukça ön planda. Belki çalışmalarınız vardır. Bu çalışmalarınızı geliştirmeye yönelik ilham sahibi olabileceğiniz gelişmeler söz konusu olabilir. İlişkiniz yoksa bu dönemde yeni romantik etkileri içerisinde barındırabilecek yeni bir ilişkiye yelken açabilirsiniz. Ancak fazla idealize ettiğiniz bir ilişki içerisindeyseniz günün sonunda hayal kırıklığına uğrayabilme potansiyelleriniz de söz konusu olabilir. Devam eden ilişkinizde tamam mı devam mı sorusu ön plana çıkabilir. Hayattaki öncelik verdiğiniz konulara yeni maddelerin eklenme potansiyelleri de söz konusu olabilir.
Belki bu dönemde daha kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar gerek fiziksel gerek psikolojik sağlığınızı ihmal etmemeniz sizler için oldukça önem kazanıyor diyebilirim. Geleceğe yönelik hedefleriniz, idealleriniz için çalışmalarınıza yönelebilirsiniz. İlham edindiğiniz konuları hayata geçirmekle alakalı adımlar atabilirsiniz. Yeni ayın tüm burçlara göre etkileri de bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, arkadaşınız ile paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gökyüzünden haberlerle tekrardan görüşmek üzere.